Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü sanatçımız Hande Yener herkesten sakladığı sırrını açıkladı. Öleceğimi zannettim dedi, bu kadar korktum dedi ve bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz yaşadığı şeylerden dolayı ve haberin detayları geliyor. Hande Yener herkesten sakladığı sırrını ilk kez açıkladı. Ünlü şarkıcı Hande Yener verdiği bir röportajda özel hayatına dair samimi açıklamalarda bulundu. Yener bir yıldır annesinden ve en yakınlarından bile gizlediği sırrını paylaştı. Röportaj sırasında artık çok değiştiğini dile getiren Yener, bunun nedenini gözyaşları içerisinde anlattı. Yener meme kanserine yakalandığını ve atlattığını söyledi. İşte ünlü şarkıcı Hande Yener'in o açıklaması. Cumartesi sürprizine verdiği röportajda bir yıldır annesinden en yakınlarından bile gizlediği sırrını paylaştı. kırk sekiz yaşındaki şarkıcı meme kanserine yakalandığını ve atlattığını gözyaşları içerisinde anlattı. Bir gün evinde otururken göğsünde hissettiği kitle sonucu hastaneye giden ve meme kanseri olduğunu öğrenen Yener, kendimi kontrol ederken şüphelendim ve hastaneye gittim. Akşam saati laboratuvarlarda bir doktorun odasına girdiğimde felaket dediğini duydum ve yıkıldım ifadelerini kullandı. Ünlü şarkıcı sözlerini şöyle sürdürdü. Öleceğimi sandım. Erken teşhisin hayat kurtardığını bu süreçte öğrendim. Doktorum Cihan Uras sayesinde kemoterapi dahi görmeden atlattım hastalığı. altı ayda bir yaşadığımı kutluyorum ve her temiz rapor çıktığında eve çığlıklarla kutlama yapıyoruz diyerek hastalığını anlatırken gözyaşlarına hakim olamadı. Yener kanser olduğunu ilk kez öğrendiğini ve öğrendiği an gittiği hastanede yaşadıklarını da şöyle anlatıyor. Gözyaşlarıyla hastaneye girdiğimde yanımdakiler intihar edeceğim diye arkamdan geldi. Doktorumla konuştuktan sonra motivasyonum değişti. Bir an geldi ve teslim oldum. Allah'ıma kavuşuyorum diye avundum. Ve kanser tedavisi görürken sahneye çıktığını da dile getiren Yener, omuzlarımdaki direnler ve vücudumdaki kablolar görünmesin diye vatkalı bir ceketle sahneye çıktım ve kimse anlamadı şeklinde konuştu. Yener, ka-, konser sürecinin kadınlara um-, umut olmasını istediğini belirterek, e, kanser sürecinin, e, her ke-, kesime, herkese umut olmasını istiyor ve kadınlara bunu anlatmak zorundayım diyor. Duymayan kalmasın istiyorum ve her kadının kendisini kontrol etmesi gerektiğini düşünüyorum dedi. Bu hastalığın üzerine yapışmasını istemediğinin altını çizen şarkıcı, ilk ve son kez kanserle ilgili konuşuyorum. Bu hastalığın üzerime yapışmasını istemiyorum. Kimse beni bu hastalıkla anmasın diye konuştu. Bizler de kanalımız olarak Sanatçımız Hande Yener'i çok seviyoruz ve umarız her daim sağlıklı olur diyoruz ve kanser olan bütün hastalara da bir an önce şifalar diliyoruz ve dualar gönderiyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.